Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitenler videolarını çok sevenler olduğunu biliyorum. O yüzden bitenler sepetim çok fazla dolmasa da yine yarıya kadar geldim. Ben de sizlere bir bitenler videosu hazırlamak istedim bugün. Şimdi bu ürünlerin hepsini konuşacağız ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basmayı unutmayın. Her çarşamba ve pazar günü bu kanalda düzenli olarak yeni video paylaşıyorum. Sizlere de ben video paylaştıkça bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen bitenleri yorumlamaya başlayabiliriz. Yine çok fazla sayıda cilt bakım ürünü var. Cilt bakım ürünleri daha fazla kullanıldığı için tüketilmesi tabii ki doğal olarak daha çabuk oluyor. Hemen serumlarla başlayacağım. Biraz serumları bitirmişim bu ara. Yani üst üste denk gelmiş bitmeleri. Öncelikle Pure Choice'un ginseng serumuyla başlayacağım bugün. Bunu zaten Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Çok severek kullandığım bir serum olduğunu söylemiştim. İçerisinde %10 Panax ginseng özü bulunuyor. Hem Panax ginseng özü hem de Panax ginseng tohumu yağı bulunuyor. Ancak yağlı bir formülü yok. Su gibi cildinize çok kolay uygulayabildiğiniz, antioksidan etkileri bakımından ginsengin çalışmasını cildimde çok beğendiğim bir serum. Bu içerisinde %10 oranında olduğu için yerli markalar arasında bence çok erişilebilir ve aynı zamanda formülasyon olarak da oldukça başarılı bir ürün. %5 de niasinamid de bulunuyor içerisinde. Kesinlikle bakılabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben akşam rutinlerimde retinol ve aynı zamanda peptitlerle birlikte kullanmaktan çok memnunum bu ürünü. Düzenli olarak kullandığınızda cildinizdeki etkileri uzun vadede görebiliyorsunuz. Böyle hemen 3 gün 5 gün sonra cildimde ne oldu acaba diye gözlemlemek yerine uzun vadede düzenli olarak kullanımda rutinlerinize ekleyerek o cildinizdeki anti-aging etkiler bakımından çalışmasını, ciltte onarım etkilerini gözlemleyebileceğiniz harika bir serum. Ben de bundaki formül ve oranı da çok beğendiğim için Pure Choice'un bu ürünü severek kullandım ve bitirdim. Sizlere de favorilerde bitirdiğim ilk ürün <laughs> olarak Pure Choice'un bu serumundan bahsetmek istedim. Şimdi hemen geçiyorum başka bir seruma. Yine beğendiğim bir serum. Bu da C vitamini içerikli olan Garnier'in serumu. Bunda içerisinde %10 oranında saf C vitamini bulunuyor. Ancak saf C vitamini olduğu halde cildimi irite etmeyen güzel bir formülasyon olduğunu da söyleyebilirim. Yapısı dokusu böyle su gibi, yağlı bir bileşeni yok içerisinde. Çok kolay uyguluyorsunuz cildinize. Eğer cildiniz saf formdaki C vitaminleriyle anlaşabiliyorsa bu ürünü çok rahat kullanırsınız. Hassas ciltliyseniz biraz parfüm içeriği olduğundan bahsedeyim. Ancak ben de bu ürüne bağlı, parfüme bağlı bir hassasiyet herhangi bir şekilde oluşmadı. Rahatlıkla kullanıp bitirdiğim bir ürün oldu. İçerisindeki saf C vitamini dolayısıyla buzdolabında saklarsanız daha güzel olacaktır koruması bakımından. Çünkü saf C vitamini içeren ürünler belli bir süre sonunda hava aldıkça, böyle kapak açılıp kapandıkça hava aldıkça okside olmaya başlayabiliyor. O yüzden buzdolabında saklamasanız bile nem ve ışık almayan kapalı bir dolap veya çekmece içerisinde saklamanızı, kullandıktan sonra da sıkıca kapağını kapatmanızı, birazcık daha özenli kullanmanızı önerebilirim. Ben üründen oldukça memnun kaldım. Sonuna yakın artık rengi böyle hafifçe koyulaşmaya başlamıştı ama çok böyle kullanılmayacak bir koyuluk değildi. İlk baştaki kullanmaya başladığımdaki açık renge nazaran Bir tık daha böyle o sarı tonunu artık belirgin görmeye başladığım bir hale gelmişti ama böyle üzerindeki şişe gibi de çok koyu bir hale gelmemişti. Düzenli kullanımda zaten bitirebiliyorsunuz ürünleri. Ambalajı açtıktan sonra da zaten üzerinde de 3 ay içerisinde tüketilmesi gerektiği belirtilmiş. Ben de 3 ay bile sürmedi. Çok hızlı bir şekilde kullanıp bitirdim ürünü. Bu yüzden buzdolabında saklamanızı kullanırken buzdolabında saklamanızı öneririm. Açtığınız andan itibaren bu bozulma başlıyor. O yüzden ürünleri açmadan da kapalı olarak da eğer aldıysanız önceden yine böyle gölge bir çekmecede saklayabilirsiniz. Kapak açtıktan sonra da üzerindeki kullanıma göre bitirmek gerekiyor. Ben çok memnun kaldım. Yedeğimde de şu anda bir tane daha var bu üründen. Şu an kullandığım C vitamini serumum bittikten sonra tekrardan bunu kullanacağım. Bu arada saf C vitamini formundaki ürünleri ben yazın da kullanıyorum. Sabah rutinlerimde kullanıyorum ve ardından da güneş kremiyle kapanış yapıyorum. Üzerinde gece serumu dese de daha önce bu serumla uygulama yaptığımda da söylemiştim. Güneş kreminizi kullandığınız müddetçe sabah kullanmanızda herhangi bir sıkıntı yok. Kaldı ki gece dese de eğer gece kullanıyorsanız sabah yine güneş kreminizi kullanmanız gerekiyor. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Bu da beğenerek kullandığım, bitirdiğim bir diğer serumdu. Başka bir seruma geçeceğim. Bu da I'm From markasına ait olan, içerikleri bakımından antioksidan desteği de veren cilde, aynı zamanda cildin anti-aging etkiler bakımından da çalışmasını sağlayan içeriklere sahip. İçerisinde yanılmıyorsam %83 oranında kırmızı pancar özü bulunan, cilde nem veren, cildi böyle bakım yapan, onaran güzel içeriklere sahip olan bir serum. Beat Energy Ampul olarak geçiyor. Ben bunu böyle antioksidan desteği bakımından ve o böyle cilde enerji vermesi, doping yapması gibi etkisi bakımından sabah rutinlerimde kullandım. İsterseniz akşam rutinlerinizde de ekleyebilirsiniz. Oldukça güzel nem veren bir serum olduğunu söyleyebilirim. Pek çok ürünle anlaşabilen bir içerik olduğu için sabah rutinlerinde mesela C vitamini serumunu kullandım. Cildime iyice oturduktan sonra 15 dakika geçtikten sonra ardından bu ürünü kullandım. C vitamini kullanmıyorsam da sabah rutinlerinde hyaluronik asit kullandım. Ardından bunu kullandım. Tek başına kullandım. Dediğim gibi hani farklı şekillerde uygulayabilirsiniz. Gerçekten cildi böyle o aydınlatma, enerji verme ve cilde antioksidan bombası gibi çalışma etkileri gösteren güzel bir serumdu. Tekrar alınacaklar listesine girer mi? Evet girer. Etkilerinden memnun kaldım. Bir diğer beğendiğim serum birazcık daha losyon krem formunda olan bir serumdu. Neutrogena'nın Bright Boost adlı ürünü, böyle pompalı bir ambalajda. Bu içerisinde neoglukozamin bulunan, cildi aydınlatma etkileri yönünde çalışan bir içerik ve böyle cildinize uyguladığınızda o böyle çok ince losyon, yani kremin daha incesi, akışkan böyle bir nemlendirici losyonmuş gibi olan serum formunda olan ürünlerden. Ben cildime uyguladığımda gerçekten o parlak gösterme etkisinden ve böyle dokusunun cildimde çok uyuşmasından oldukça memnun kaldım. Bence çok uygun fiyatlı, erişilebilir ve gerçekten güzel bir formül olduğunu düşündüğüm bir ürün. Tekrar tekrar alır mıyım? Evet alırım. Uygun fiyatlı. Destekleyerek yanında başka ürünlerle, C vitaminiyle veya akşam rutinlerimde retinol de kullandığım için bu aydınlatıcı etkiler yönünde çalışmasından da memnun kaldığım bir ürün oldu. Ben dediğim gibi hani tek başına bir tek bu ürünü kullanmıyorum sonuçta. Farklı ürünler de kullanıyorum rutinler içerisinde veya farklı günlerde farklı ürünler kullanmış oluyorum.
Ama bunun dokusundan cildime sürdüğümdeki hissiyatından oldukça memnun kaldım. Neutrogena'nın Bright Boost serisindeki aydınlatıcı etkili serumu hem favori hem de aynı zamanda bitenlere giden ürünlerden oldu. Bir tane de peptitli bir serum kullandım. Kore markalarından bir tanesi. İsmini yanlış söyleyebilirim ama aşağıya altta videonun altındaki açıklama kutusuna yazacağım. Jahwangsu olarak geçen bu Kore markalarından Tripeptide Wrinkle Ampul adındaki içerisinde farklı peptitler bulunan, kırışıklıklar üzerinde çalışma etkileri olan peptitler de bulunan, copper peptit yani bakır peptitte bulunan bir serumuydu. Küçük bir boyda ama peptitli serumların küçük boyda olmasını da ben seviyorum. Taze taze kullan bitir oluyor aslına bakarsanız. Oldukça güzel ve şişesi de böyle gold olarak tasarlanmış ya, içerisine ışık da almayan güzel bir şişe tasarlamışlar. Tamamen içini göremiyorsunuz. Ama ben bunun formülünden de memnun kaldım. Sanki böyle sürerken bir hyaluronik asiti sürüyormuşsunuz gibi bir dokuya sahip. Çok yapışkan bir dokusu yok. Özellikle ben bunu ne zaman yer verdim? Akşam rutinlerinde, yine dediğim gibi retinol rutinlerinde kullandım. Peptitli ürünleri akşam rutinlerinde retinol ürünlerimle birlikte kullanıyorum. Retinoid ürünümü kullanmasam da yine peptitli ürünler akşam rutinlerimde oluyor. Bakılabilir, uygun fiyatlı Kore ürünlerine de bakıyorsanız ve içerisinde bakır peptit de bulunsun diyorsanız eğer bakılabilir bir serum olduğu için bunu da bu şekilde bitenlere göndermiş oluyorum. Başka bir seruma geçiyorum hemen. Bu da yerli markalardan bir tanesi. Baga Skin Solutions olarak geçen markanın Moisturizing Vitamin Complex Serum adındaki içerisinde hem peptitler hem de vitamin kompleksi bulunan serumu. Bu içerisinde minik minik kapsüller olan bir serum. Kapsüller elinize geldiğinde böyle pütür pütür renkli renkli kapsüller var. Cildinize uyguladığınızda böyle cildinizi çizecek diye korkmayın. Çünkü o kapsüller hemen teninizle ve elinizle buluştuğunda ezilerek patlıyor ve içerisindeki içerikler de cildinize yayılmış oluyor. Güzel bir vitamin kompleksi olduğunu düşünüyorum. Cildi aydınlatma yönünde etkileri var. Aynı zamanda peptit içerikleri dolayısıyla ve içerisinde aydınlatıcı arbutinin desteği de var. Ama peptit içerikleri dolayısıyla çizgilerde çalışma etkileri de olan bir serum. Bundan bitirdim. Bir tane yedeğimde de var. Kullanımından memnun kaldım. Cildimdeki etkilerinden de memnun kaldım. Uygun fiyatlı peptitler bulunsun, anti-aging içerikler olsun ve aynı zamanda lekelerde de çalışsın dediğiniz bir serum olursa buna da bakabilirsiniz. Zaman zaman güzel indirimlere giriyor. Aynı zamanda bunun hemen arkasından söyleyeceğim kremini de bitirdim. Peş peşe bittiler. Krem birazcık daha uzun kullandığım bir ürün oldu. Yine Baga Skin Solutions'ın yine aynı şekilde içerikleri bakımından bunda da hem peptitler hem de vitamin kompleksi bulunan bir kremiydi. Cildi aydınlatma etkileri yönünde destekleyici ve güzel nem veren bir krem. Bunun da içerisinde renkli minik mikro kapsüller bulunuyor. O kapsüller cildinize uyguladığınızda dağılıyor. Bununla ilgili bir tek benim yani kişisel olarak düşüncem birazcık parfüm kokusu yoğun bir ürün. Keşke hani bu parfüm kokusu bu kadar fazla olmasaydı içerisinde ama onun dışında nemlendirmesinden ve ciltteki böyle aydınlatıcı etkilerinden memnun kaldım.
Nem vermesi yanında cildimi yağlandırmayan güzel bir krem olduğu için uygun fiyatlı, mesela zaman zaman böyle kampanyalar yaptığında alınabilir bir ürün olduğunu düşünerek geri dönüşüme gönderdiğim ürünlerden oldu. Başka bir ürüne geçiyorum hemen. Bu da bir krem, bu da göz kremi. Aslında size bundan bahsetmiştim. Clinique markasının All About Eyes adındaki göz çevresindeki morluk, şişlikler ve çizgilerde çalışma etkilerine sahip olan içeriklerde olan göz kremi. 15 mililitrelik bir boyda, standart boyu bu şekilde geliyor zaten ürünün. Dibine kadar sıyırdım. Çok beğendim. Sabah akşam uyguladığım bir kremdi. Göz çevresini nemlendirmesi bakımından oldukça başarılı bulduğum bir ürün oldu. Üzerine mesela böyle çok kuru yapıdaki göz çevreme uyguladığım kapatıcıları uygulasam bile makyajımda o gün gayet başarılı bir şekilde sonuç verdiğini, çok çok fazla göz çevreme o kapatıcıların kurutmadığını gözlemledim. O yüzden nem vermesi bakımından başarılı bir ürün. Her rutinde kullanabilirsiniz. Sabah akşam olabilir. Ben bazen serum kullanıp kafein içerikli serumun üzerine de uyguladığım oldu. Böyle jel bir dokusu var. Yağlı değil. Sürerken yağlı yağlı değil de sanki böyle o jel dokudan dolayı su gibi ama hafif böyle sudan kreme losyona dönen bir ürün sürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Ben oldukça memnun kaldım. Göz çevremdeki etkileri nem vermesi başarılı bir üründü. Tekrar tekrar alınacaklar listesine girer. Eğer ki yüksek fiyattan cilt bakım ürünü arayanlar varsa ve göz çevresine böyle bir krem arıyorsanız eğer, morluk, şişlikler ve çizgilerde çalışması bakımından beğendiğim bir üründü. Clinique markasının All About Eyes adındaki göz kremi. Bir tane daha serum var bitirdiğim. Bundan yine bahsetmiştim. Instagram'da da bahsetmiştim. Skin Sensual markasına ait olan Hydra Skin adındaki içerisinde hyaluronik asit bulunan serumu. Güzel nem verdi cildime. Hyaluronik asit %2 oranında ve aynı zamanda B5 pantenol de bulunuyor. Cildi yenileyici içerikler de var. Ben cildimde uyguladığımda bu yapışkan dokulu olmayan hyaluronik asitleri çok sevdiğim için bunda da anlaşabildim. Bunun ben şişesinde tasarımı da çok beğendim. Böyle buzlu camdan bir şişe var. Üzerine de ahşaptan bir pompa mekanizması yapmışlar üst tarafına. Oldukça böyle hani ekolojik ürünler gibi göründüğü için de hoşuma giden bir ambalajı oldu. Ambalaj tasarımıyla gerçekten beğendiğim bir ürün oldu. Aynı zamanda vegan, cruelty free bir marka olduğunu da belirtebilirim Skin Sensual markasının. Yine yerli markalardan bir tanesi. Markadan beğendiğim ve açıkçası tek bitirdiğim ürünü tekrar tekrar alır mıyım? Evet alırım. Nem vermesi oldukça başarılı olan bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hyaluronik asit serum arayanlar buna da bakabilirler. Cilde güzel nem veren bir serumdu. Başka bir ürüne geçiyorum hemen. Göz çevresi için kullandığım krem. Tabii ki bitirdim ve böyle kestim. Bu da Mizon markasına ait olan, şöyle gösterirsem, kolajen içerikli olan Collagen Power Firming Eye Cream adındaki ürünü. Göz çevresinde kolajenle nem veren ve sıkılaştırma sağlayan güzel bir jel yapıda olan krem.
Kolajen içerikli olan bazı kremler çok yoğun oluyorlar. Bu o kadar yoğun değil. O yüzden sürümünü beğendim. Göz çevresinde böyle ağırlık yapmadan uyguladığım bir ürün oldu. Aynı zamanda bu böyle bir set halinde. Aynı markanın yine Mizo'nun göz çevresinde uygulayabileceğiniz jel içerikli olan göz çevresi maskeleri de var. Maskeyi gözümde 20 dakika tutup ardından onu çıkarıp üzerine bunu uyguladığımda o böyle nemli nemli çok güzel bir hissiyat verdiğini gözlemledim. Kolajen içerikli göz çevresi kremi arayanlar buna bakabilir. Bu minik boyu, kavanozda olan daha büyük boyu da var. Bunun içerisinde yanlış hatırlamıyorsam 10 mililitrelik olması lazım. Yine aşağı yazarım. Beğenerek bitenlere gönderdiğim, geri dönüşüme gönderdiğim ürünlerden biriydi. Mizo'nun kolajenli olan göz çevresi kremi. Bir tane de güneş kremi bitirdim. Şu anda da bitirmek üzereyim. Hatta aynısından şurada da gösterebilirim. Evet, bu da bitmişi, bitenlere gideni. Garnier markasının C vitamini olan Daily UV adındaki güneş kremi. Bu yılın favorisi bence benim için. Çok konforlu geldi benim cildime. Karma yağlı cildimde ağırlık yapmayan bu renksiz olan güneş kremi çok başarılı bence. Kimyasal koruyucu filtrelere sahip olan, yeni nesil filtreler de bulunan güzel bir güneş kremi. Ağırlık yapmaması, makyaj altında güzel durması, aynı zamanda üst üste bununla sürekli yeniliyorsam eğer cildimi çok konforlu olması dolayısıyla oldukça beğendiğim, indirimlere de çok güzel indirimlere giren bir krem. Ve böyle artık hani güneş kremi çok sık kullandığımız, çok sık tükettiğimiz bir ürün olduğu için bence daha ekonomik olanlara yönelmek de oldukça avantajlı oluyor. Sabahları iki parmak yöntemine göre sürüyorum. 2-3 saat sonrasında eğer makyaj yoksa yine yeniliyorum bunlarla. Ama makyaj varsa üzerine stick bir ürünle yeniliyorum. Makyaj üzerinden uygulanabilen bir ürünle. Ancak bunu gün içinde üst üste yenilediğimde de ağırlık yapmadı cildimde. Yani alttaki güneş kremi üzerine tekrardan 2-3 saat sonra yeniden yeniliyorum. Hiçbir şekilde soyulma, ağırlık, sivilce vesaire hiçbir şey yapmayan çok güzel bir güneş kremi oldu. Tekrar tekrar alıp kullanacaklarımdan Garnier'in C vitaminli Daily UV adındaki görünmez dokulu olan güneş kremi. Bir tane de bir nemlendirici krem bitirdim. Aslında nemlendirici krem ama bu aynı zamanda bir anti-aging krem. İçerikleri bakımından içerisinde %40 volifilin bulunan, kolajen bulunan, Fransız kolajeni bulunan, volifilin kolajeni bulunan bu krem Queen Charm markasına ait olan Volux Premium Cream olarak geçiyor. Çizgiler üzerinde çalışma etkileri olan bir krem bu. Dokusu çok güzeldi, yoğunluğu çok güzeldi. Akşam rutinlerinde ben kullandım. Çünkü karma yağlı cildimde gündüz rutinlerinde birazcık yoğun gelen bir krem. Tamamen cildimin her yerine sürdüm. Çizgiler üzerinde çalışma etkileri olan volifilin içeriği dolayısıyla beğendiğim bir ürün oldu. Eğer bu tür bir ürüne yatırım yapmak istiyorum, anti-aging içerikli bir ürün arıyorum, çizgiler üzerinde çalışma etkileri de olan bir krem arıyorum diyorsanız aklınızda bulunabilecek güzel ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Beğenerek kullandığım bir kremdi. Bir diğer ürüne geçiyorum. Bu da Garnier'in Miseler Kusursuz Makyaj Temizleme Suyu. Bu zaten en çok beğendiklerimden bir tanesi. Pembe kapaklı olan. Çift fazlı değil bu. Bu hem böyle dudak makyajında hem göz makyajında hem cilt makyajında hem videolar arasında sürekli ürün denerken sizlere gösterirken silip çıkarırken kullandığım bir üründü. Zaten yani kullananı çok var. Çok fazla üzerinde konuşmaya da gerek yok bence. Oldukça başarılı bulduğum, göz yakmayan, güzel temizlik yapan bir miseler su. Ancak şunu hatırlatmak istiyorum. Miseler su tek başına makyajınızı çıkarmak için yeterli değil.
Bazıları miseler suyla temizleyip ardından işte hiç yüzünü yıkamadan diğer cilt bakım ürünlerine geçiyor. Kesinlikle bunu yapmayın. Miseler suyla cildinizi temizledikten sonra mutlaka jel veya köpük, cildinizi neyle yıkayarak temizliyorsanız ondan, mesela diyelim ki Garnier'in işte nemlendiren temizleyicisini ben kullanıyorum bu ara. Ardından sildiniz, ardından köpürterek yıkayın. Ben miseler suyla silip üzerine yağ bazlı temizleyici, üzerine bir jel kullanıyorum. Akşamları özellikle bu şekilde. Makyajı da çıkarmak için kullanıyorum. Fakat dediğim gibi tek başına bunu çıkarıp uygulama bu şekilde bitirmeyin. Mutlaka üzerine bir daha iyi arındırmak için, gözeneklerinizi temizlemek için mutlaka bir jelle en azından köpürte köpürte yıkamak gerekiyor. Ama çok beğendiğim ürünlerden tekrar tekrar da alırım. Uygun fiyatlı bir ürün olduğu için. Bir tane daha miseler su bitirdim. Bu deneme boyu. Sephora'nın küçük bir temizleyicisiydi bu. Sephora'nın göz makyajı temizliğinde kullanılan çift fazlı makyaj temizleme suyuydu. Bu açıkçası böyle bazı maskaraları çok kolay çıkarmadı. Biraz uğraştırdı beni. Üzerine mesela tam çıkardığını düşündüğümde yağ bazlı temizleyiciyle ardından tekrar oluşturduğuma bir bakıyorum. Göz çevrem böyle bayağı bir mor tekrardan oluyor. O rimel maskara bakıyorum bayağı çıkmamış yani. O yüzden çok çok fazla hitap etmedi. Bunu kullanmaktansa farklı çift fazlı ve göz makyajını daha iyi çıkaran miseler sular da olduğu için bana hitap etmeyen bir ürün oldu. Beğenmediğim bir ürün oldu. Tekrar almayı düşünmeyeceğim bir ürün oldu. O yüzden bunu da bu şekilde bitenlere gönderiyorum. Hemen geçiyorum başka ürünlere. Bir tane makyaj ürünü var bitirdiğim. Makyaj ürünü çok fazla bitirmiyorum ama bunu da aslında bitirdim ama içerisinden böyle hani hemen bitenlere göndermeyeceğim. Artık açamıyorum fakat içerisindekini böyle dudak fırçasıyla alıp kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bu benim çok sevdiğim, numarasını altta silindiği için yazamayacağım ama aşağı yazarım açıklama kutusuna. L'Oreal'in bu kristal şeklinde olan, artık bu seriyi çıkarmıyorlar, böyle kesik kesik gibi olan kristal şeklinde olan rujlarındandı. Bejli bir adı vardı. Emin değilim, yazarım aşağıya. Hatta bunu ne zaman sürsem rujunuz ne diye soranlar çok oluyordu. O yüzden bunu böyle içini bitirerek fırçayla alarak kullanıp bitireceğim. Yeni serisindeki Glow Paradise'daki 642 ve 191 numaralarını da çok seviyorum ama bununla aynı renk değiller. Bunu da çok beğeniyordum. O yüzden bu şekilde bitenlere gönderiyorum. İçini kullandıktan sonra geri dönüşüme gidecek ambalaj. Şimdi kişisel bakım ürünlerinden var birkaç tane. Hemen onları anlatacağım. Öncelikle bir tane Duru'nun bir duş jelini aldım. Bu market alışverişinde kasa önü indirimindeydi. O yüzden kasa önü indiriminde de yani bir anda böyle hani işlevsel geldi. Evdeki duş jeli de bitmek üzere deyip bunu almıştım. Çok çok fazla beğenmedim açıkçası. Bu deniz esintisi olan Duru'nun duş jeli. Yani biraz cildimi kuruttuğunu düşündüm uygularken. Tekrardan almayı bunu düşünmüyorum. Canlandırıcı kokular içeriyor. Kokusu evet güzel ama biraz da yoğun. Duş jellerinde böyle deniz esintisi işte veyahut da böyle çay ağacı, yeşil çay veya böyle tropik meyveli olan duş jellerini seviyorum ama bunun kokusu biraz böyle yoğun geldi. Bir de dediğim gibi cildim biraz fazla kuruttu gibi geldi. Tabii bu bana özgü bir şey. O yüzden tekrar almayı düşünmüyorum. Ben yola diğer kullandığım duş jelleriyle devam etmeyi düşünüyorum. Bir tane şampuan bitirdim. Uzun süredir kullandığım bir şampuandı. Size daha önceden de bahsetmiştim. Real Natura markası. Portekizli bir marka bu.
Oldukça büyük 500 mililitrelik kocaman boyda. Saç dökülmesine karşı içeriklere sahip olan bir formülasyonu var. Bu şampuandan çok memnun kaldım. Saçlarımı da yıkadıktan sonra böyle elektriklendirmemesi ve gerçekten duşun giderindeki dökülen saç miktarını azaltıyor olmasını gözlemlediğim için beğendiğim bir ürün oldu. Biraz yüksek fiyatlı ama çok büyük bir boyda olduğu için uzun dönem kullanıyorsunuz. Bu yüzden hani böyle zamana yaydığınızda çok da yüksek gelmiyor gibi oluyor fiyatı. Beğendiğim bir ürün oldu. Tekrardan alınır mı? Evet, alınabilir bir ürün. Şu anda kullandığım başka bir ürün var. Bunu kullandıktan sonra da ara verip tam bitirmeden aralara başka ürünler girdiği için biraz uzun sürdü bunu bitirmem. Ancak beğendiğim bir üründü. Dediğim gibi eğer saçlarınızda dökülme karşıtı bir şampuan arıyorsanız, 500 mililitrelik büyük bir boyda olsun diyorsanız ve aynı zamanda saçta elektriklenme de yapmasın diyorsanız o zaman bakılabilecek güzel bir şampuan. Real Natura markasının Prokeda Forte adındaki şampuanıydı. Bir tane oje çıkarıcı bitirdim. Isana markasına ait olan bu oje çıkarıcıyı size daha önce de göstermiştim. Gerçekten ojeleri çok güzel çıkaran bir ürün bu. Bununla ilgili tek şikayetim kokusu. Çok yoğun. Yani böyle kokladığınızda itiyor sizi yani. Öyle bir kokusu var ki çok keskin. Yani aseton yok içerisinde ama yani evet, aseton free yazmış üzerine ama öyle bir kokusu var ki asetondan daha keskin bir kokusu var. Hatta şöyle oluyor yani bunu ojeleri böyle silip pamuğu çöpe attıktan sonra çöpü her açışta o koku böyle yüzüme vuruyor. O derece yoğun bir kokusu var. Fakat çok güzel çıkarıyor. Özellikle böyle renkli ojeleri, bu kolay çıkan bir oje benim elimdeki. Daha kolay çıkardığım bir oje ama böyle daha bordolu, daha koyu renk ojeler silerken etrafa yayılır. Bütün her yeri böyle kırmızı, mor falan yapar ya. Bu o kadar kolay çıkaran bir formülü var ki o yüzden kullanıyorum ama kokusuna tahammül ederek kullanıyorum. Yani öyle söyleyeyim. Keşke böyle bir kokusu olmasaydı, o zaman yani sürekli alacağım ürünlerden olurdu. Yine alıyorum ama dediğim gibi uygun fiyatlı ve güzel çıkardığı için çok çok da beğenerek almıyorum. Alternatif bir ürün bulursam hemen ona geçeceğim. Bunun kokusundan biraz rahatsızım. O şekilde söyleyebilirim. Bir tane de Rexona'nın bu Clinical deodorantlarından bitirdim. Bu benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Bu alttan çeviriyorsunuz, sabun gibi yukarıdan çıkıyor. 2-3 çevirmeden sonra uyguluyorsunuz. Kullanmayanlar varsa bu şekilde anlatayım. Kesinlikle benim için kuruluk sağlayan bir formülü olduğunu belirtebilirim. Ben çok rahat uyguluyorum. Özellikle yaz döneminde de tişört mevsiminde böyle beni yarı yolda bırakmayan, çeşitli ortamlarda ve pozisyonlarda rahatsız olmamı sağlayacak görünümler de oluşturmayan bir ürün olduğu için kullanımından oldukça memnunum. Şu anda da bir tane daha kullanıyorum. Yine yedeğimde de var. İndirime girdikçe ben bunlardan bir iki tane alıp stokluyorum. Bununla ilgili söyleyebileceğim, daha önce de anlatırken de söylediğim, bunu cildinizden arındırmak için. Çünkü böyle birazcık yapışkan ve yağlı gibi, yani sürdüğünüz zaman yağlı değil de sürdüğünüz zaman biraz o bölgeyi kaplayan bir dokusu var. Dolayısıyla bunu akşam duşta yıkarken yağ bazlı temizleyiciyle arındırmanızı tavsiye ederim. O şekilde yıkadığınızda hani cildinizde böyle ürünler kalıp da kaşıntı vesaire yapmasını da engellemiş oluyorsunuz. Ben duşta da yağ bazlı temizleyiciler de kullanıyorum. O yüzden yağ bazlı temizleyici ardından bir duş jeliyle arındırdığımda herhangi bir şikayetim olmuyor.
Çok rahat kullandığım bir ürün oldu. Ve son iki tane ürüne geçeceğim. Bir tanesi tabii ki Colgate. Colgate böyle bitenler videosunda olmazsa olmayan bir marka oldu. Bu da aktif beyazlık olan versiyonu Colgate'in. Active White olarak geçiyor. Dişleri beyazlatması çok güzel bir formülü var. Yine klasik Colgate Optic White'ı da çok seviyorum. Bu da yani yeni favorilerden bir tanesi oldu diyebilirim. Elimde zaten daha önceden de bitirdiğim bir tane vardı. Bunu da ikinci olarak bitirdim. Yine böyle mağazalarda indirime girdikçe, marketlerde gördükçe de sürekli aldığım markalardan bir tanesi. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Oldukça fazla seviyorum bu ürünleri. Bir tane de Sephora'nın biyolojik organik koton içerikli olan, kare şeklinde olan, büyük disk pamukları olan ürünü. Yani şöyle söyleyeceğim, çok fazla büyük bir ürün. <laughs> O yüzden böyle bir tane ürünü tek başına sildiğimde bile tamamını etrafını kullanamadığım bir ürün. Keşke böyle küçük küçük yuvarlak diskler halinde yapsalarmış bunu. Birazcık kare ürün olmasından dolayı hani benim kullanımıma fazla geldi. Ben çünkü göz makyajımı temizlemekte kullanıyorum. Ardından yüz makyajımı yağ bazlı ve ardından su bazlı kullandığım için çok fazla yüzümü silmeme gerek kalmıyor. Ama pamuk ziyan olmasın diye onun da arkasını çevirip kenarı da aman kullanayım deyip böyle yüz makyajımı da onunla temizlemeye kalktım. Tekrardan alır mıyım? Bu zaten böyle bir kampanya içerisinde bana hani böyle hediye olarak gelen bir ürün olmuştu. Alışveriş sonrasındaki hediyeydi. O yüzden de tekrardan almayı ben düşünmem. Çünkü çok büyük. Yani benim için o böyle büyük kocaman kare pamuklar benim kullanımım için elverişli olmuyor. Daha küçük olan pamuklarla ben daha rahat uygulama yapabiliyorum. Bu yüzden tekrar almayı düşünmem. Ama tabii ki pamuğun kalınlığı, uygulaması, yüzeyinin böyle yumuşaklığı bakımından beğendiğim bir ürün olduğunu da belirtebilirim. Büyük kare pamuk arayanlar bakabilirler. O anlamda güzeldi fakat bana uygun değildi. Evet, böylece geldik videonun sonuna. Yine bitenler bir hayli olmuş. Epeyce videoda da sizlere kısa kısa hemen özetle geçmiş oldum hepsini. Zaten çoğunun uygulamasını önceki cilt bakım videolarından biliyorsunuz veya Instagram paylaşımlarımda da yer veriyorum bu tür ürünlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bitenler videolarını sevenleri de mutlu eden bir video olacağına inanıyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarak kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her hafta çarşamba ve pazar günleri yeni videolar yüklüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.